Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Panzoid uygulamasında nasıl intro yapabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, bu program sayesinde siz de kendi introlarınızı oluşturup yayınlayabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videoma geçeyim. Öncelikle arkadaşlar, Google Chrome'a şu şekilde Panzoid yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü sonuç çıkıyor. Bu çıkan sonuçlardan şurada ilk çıkana tıklıyoruz. Ve karşımıza şöyle bir ekran çıkacak. Sizde artık farklı farklı introlar çıkabilir bu ekranda. Burada arkadaşlar, diğer kullanıcıların yaptığı introlar gözükür. Buralardan yararlanabilirsiniz. Ben şimdi size kendiniz sıfırdan bir intro nasıl yapabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Şurada arkadaşlar, Clip Maker diye bölüm var. Buna tıkladığımız zaman şöyle arkadaşlar, şablonumuz buraya geliyor zaten. Şuradan bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane kare bir bölüm var. Burası bizim intromuzu oluşturacağımız yer. Yani biz intromuzu şu alanda yapacağız. Bunu mouse'unuzla büyütüp küçültebiliyorsunuz şu şekilde. Şöyle yapalım, kalsın böyle. Şurada arkadaşlar, yine dediğim gibi diğer kullanıcıların yaptığı introlar gözüküyor. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şuradan öncelikle başlayayım. Şu sembole tıkladığımız zaman arkadaşlar, şurada bizim intromuzun çözünürlüğünü ayarlayabiliyoruz. 4K, 2K, 1080, 720, 480, 360 ve 240 piksel şeklinde arkadaşlar burada çözünürlükler var. Şimdi 1080'i seçeyim ben. Şurada arkadaşlar frame rate, yani burada 30 ve 60 şeklinde bölümler var. 30-60 arasında bir pek fark yok. Şöyle 30'u seçelim yine de biz. Sonra arkadaşlar, şuradan seconds, yani süresini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da şu şekilde 6.0 şeklinde kalsın mesela. Şuraya geldiğimiz zaman arkadaşlar, intromuzun arka planını ayarlayacağız. Yani intromuzu ayarlayacağız gibi düşünün. Author dediğimiz zaman şurada arkadaşlar yine bölümler var. Şunu seçelim mesela. Bu şekilde geliyor zaten gördüğünüz gibi. Ya da mesela blocks dediğimiz zaman arkadaşlar, burada işte bloklar falan var. Buralardan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Şu author bölümünden yararlanalım mesela. Şunu seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekranımız şu şekilde geliyor buraya. Şurada length diye bölüm var. Bunu off, flat ya da train şeklinde ayarlayabilirsiniz. Şuraya geldiğimiz zaman arkadaşlar, artık burada intromuzu oluşturmaya başlayacağız. Burada arkadaşlar Shapes, Text, Model, Light, Particles diye bölümler var. Bunun ayarlarını yapacağız. Shapes dediğimiz zaman arkadaşlar, burada bölümler çıkıyor gördüğünüz gibi. Mesela Circle dediğimiz zaman arkadaşlar, şu şekilde bir tane yuvarlak çıkıyor gördüğünüz gibi şurada tam ortada. Bunu arkadaşlar şurada Üstüne geldiğimiz zaman bunu silmek için üstüne geliyorsunuz. Şurada çarpı işareti var. Buna tıkladığınız zaman zaten kendisi buradan siliniyor arkadaşlar. Şu text bölümüne gelelim. Bizim asıl intromuzu oluşturacağımız bölüm aslında burası. Şuradan arkadaşlar Clip Maker yazıyor bende. Sizde farklı bir şey yazabilir belki. Bu yazıyı değiştireceğiz arkadaşlar. İstediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben şimdi şöyle kendi adımı yazdım. Sonra arkadaşlar yazdık gördüğünüz gibi ve arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Yazdığınız yazıyı yazdıktan sonra mutlaka Enter'a basmanız gerekiyor. Yoksa buraya işlenmiyor arkadaşlar. Şöyle Enter'a basalım ve gördüğünüz gibi şu şekilde yazımız buraya geliyor arkadaşlar. Şuradan yazımızın fontunu değiştirebiliyoruz. Şunu seçelim mesela şu şekilde. Yazımıza yakınlaşıp uzaklaşabiliyoruz. Şurada oklar var arkadaşlar. Bunlardan da yine böyle sağa kaydırabiliyorsunuz, yukarı kaydırabiliyorsunuz. Ya da şu şekilde boyutlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu da şu şekilde arkadaşlar. Size bölümünden yazımızın büyüklüğünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda yine bölümler var. Ama bunlar sizin için pek gerekmiyor. Yani bunlar bizi ilgilendirmiyor. Şuraya geldiğimiz zaman arkadaşlar yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Şu maviye tıklıyoruz ve choose dediğimiz zaman mesela şu şekilde mavi olarak buraya geliyor arkadaşlar. Şuna tıkladığımız zaman efekt ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde zaten bir sürü şey var. Buralardan yararlanabilirsiniz. Şu bölüme geldiğimiz zaman arkadaşlar perspektifini değiştirebiliyoruz. 3D ve 2D şeklinde zaten 3D diye kalsın. Şuradan arkadaşlar müzik ekleyebiliyorsunuz. Buradan yaptığımız introyu indirebiliyoruz. Şurada da zaten arkadaşlar bilgilendirmesi var. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle gülen yüz sembollü bir yer var. Buraya arkadaşlar type bölümü var. Burada şu şekilde intronuzu eğer bu Panzoid uygulamasında yayınlayacaksınız, bir metin girmeniz gerekiyor. Yani başlık girmeniz gerekiyor. Başlık gibi düşünün. Bu şekilde arkadaşlar buraya girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız bu introyu şurada gördüğünüz gibi şu şekilde büyütme, küçültme işaretleri var. Şuradan arkadaşlar göz sembolü var. Buraya tıklıyoruz ve şurada play butonuna bastığımız zaman bu şekilde intromuz işliyor. Siz tabi efekt ve müzik ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunları eklemedim. Bu şekilde intromuz işliyor arkadaşlar şöyle. Sonra tekrar göz simgesine bastığımızda şunu da durduralım. Zaten kendisi duruyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde.
Yine şuradan arkadaşlar menümüz var. Yine aynısı açılıyor zaten. Daha büyük bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar şurada download bölümüne tıklayalım mesela. Burada arkadaşlar bu yaptığımız introyu renderlayacağız. Yani indireceğiz artık. Start video render diyoruz. Ve arkadaşlar bu time left diye zaten burada gözükür. Şurası full dolduğu zaman arkadaşlar intromuz dolmuş, yani indirilmiş demektir. Hemen ben bunu indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, introm şu şekilde indi. Tabii siz süreyi daha uzun yaptıysanız, yani intronuzun süresini daha uzun bir şekilde inme süresi daha uzun bir süreye çıkabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan bahsedeyim. Download your video, return to edit diye bölümler var arkadaşlar. Şu return to edit bölümüne tıkladığımız zaman buradan arkadaşlar tekrardan düzenlemeler yapabiliyorsunuz intronuzda. Download dediğimiz zaman videoyu indirebiliyorsunuz. Şimdi şuna tıklayalım. Ve şöyle bir sayfaya attı bize. Şu şekilde arkadaşlar masa üstünüze veya farklı bir yere buna mesela şu şekilde kaydedelim. Şöyle kaydettik mesela. Şöyle yazıları sallayalım. Yani sonra arkadaşlar kaydet diyoruz. Ve şu şekilde buraya iniyor zaten. Şöyle tıklayalım. Şu şekilde. Siz zaten nereye indirdiyseniz arkadaşlar oradan açabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar intromuz bu şekilde işliyor. Tekrar oynatayım şuradan. Şu şekilde işliyor zaten. Ve bu şekilde arkadaşlar buradan böyle yararlanabilirsiniz. Ve şundan da bahsedeyim. Şuradan çıkalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç tane intro var zaten. Diğer kullanıcıların yaptığı. Şuna tıklayalım mesela. Buradan arkadaşlar Open the Clip Maker dediğimiz zaman bu intronun üzerinde de değişiklikler yaparak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama burada şuna dikkat edin. Bunları arkadaşlar yani şu şekilde kullanırken bu introyu oluşturan kişiden izin almanız gerekiyor. Yoksa telif olabilir arkadaşlar. Telif atabilir. Bu şekilde buradan yararlanabilirsiniz. Yine dediğim gibi kendiniz de oluşturabilirsiniz şuradan. Bu şekilde bence güzel bir uygulama, işinize yarayacak bir uygulamadır. Videom bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşçakalın.